Müşteri memnuniyeti kapsamında yaptığımız çalışmaları aldığımız bu iki ödülle taçlandırdık. Müşteri memnuniyeti platformu içerisinde müşteriyi dinlemek, onlara geri bildirimlere açık olmak, süreçleri en etkin şekilde yönetmek ve onlara çözüm bulmak bizim birinci önceliğimizdi. Aldığımız bu ödüllerle markamızın itibarını arttırırken de müşteri deneyimini güçlendirdik ve kalitenin bir tık daha yukarısına ilerledik. Kalite anlayışımızı bu konuda süreçlerimizi daha etkin bir şekilde yönetmek açısından kendimize somut adımlar atarak birçok proje oluşturduk. Bu projelerle de hedefe ulaştık. Şikayetvar platformuna yapmış olduğumuz bu işbirliği nedeniyle de teşekkür ediyorum. Tüm ekibe, ayrıca emek veren tüm çağrı merkezi çalışanlarımıza ayrıca teşekkür ediyorum. Çözüm platformu sayesinde müşterilerimizden aldığımız geri bildirimlerle çok hızlı aksiyonlar aldık. Aldığımız bu aksiyonlarla kendimize birçok proje gerçekleştirdik. Bu projelerle de birçok somut adım attık. Aldığımız bu ödülleri de birçok noktada da onların kalitesini ve geri bildirimlerle birlikte birçok noktada ileriye taşıdık. Şikayetvar Merkezi'nden aldığımız bu çözüm platformu raporlarını iyi analiz ettik. Onlarla beraber çok iyi bir ödev çıkardık. Çıkardığımız bu ödevlerle birlikte de birçok proje gerçekleştirdik. O yüzden de bu noktada Şikayetvar platformunu müşterinin sesi olarak dinlemeye ve onlardan aldığımız geri bildirimlerle de birçok süreci çözdük. Onlara da ekibimde çok teşekkür ediyorum.